Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi aklınızdaki kişinin sizden çevresindekilere nasıl bahsettiği ile ilgili bir açılım yapmak istedim. Bakalım aklınızdaki kişi sizden nasıl bahsediyormuş? Evet, şundan da alalım. Biraz inatçıyız galiba. Dişiller. Şimdi bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. Ama bu çok böyle aman tanrım bir tartışma değil iken bir kopuş yaşanmış. Yani şöyle söyleyeyim. Bir ayrılık görüyorum ama tamamen her şey yıkılmış, bitmiş, dökülmüş değil. Yani bir kavga etmişsiniz ama bu birazcık da inatlaşmayla olmuş gibi görünüyor. Çünkü dişil de taviz vermemiş, eril de taviz vermemiş. Karşılıklı. Yani eril egolarıyla gelmiş, dişil de sivri konuşmalarıyla tamamen böyle olayı alevlendirmiş diyebilirim. Çünkü artık dişil ya yeter, yani ben de bunları söyleyeceğim diye çat çat söylemiş olabilirsiniz. Şimdi eril diyor ki ben yoruldum yani seninle savaşmaktan. Evet ben diyor seviyorum. Benim için değerlisin. Hatta ben şu an seninle barışmak da istiyorum ama bir taraftan da diyorum ki hani akışta mı yaşasam şu anda? Eril şu anda şöyle söyleyeyim, emin değil ne istediğinden. Yani bir tarafım diyor ki ya boş ver takıl. Bir tarafı da diyor ki ya ama sürekli niye aklımda o zaman diyor yani. Çünkü bir taraftan şey de var. Hatıralar, geçmiş, böyle yaşadığınız güzel anılar, işte eksikliğinizi hissediyor. Bu onu tetikliyor bir taraftan. Ama böyle şu anda bu konuyla ilgili net bir adım düşünmüyor. Şimdi çevresindekilere bunları böyle anlatıyor da Yani sizin ne kadar değerli olduğunuzu, size olan özlemini. Ya biz onunla iyiyiz de çok savaş veriyoruz. Yani çok didişiyoruz. İşte ben inatçıyım, o da inatçı. Bir taraftan da böyle hani anı yaşayayım diyorum, olmuyor. Çünkü hani şey de var bir taraftan erilde. Size bir bağlılığı da var. Evet, bakalım. Peki başka neler diyorsun? Çok kararlı diyor. Yani çok zeki, ne istediğini bilen. Ama böyle bir taraftan o da diyor şey, böyle sabit fikirli. Yani net birisi. Ama bana çok benziyor. O yüzden bazen diyor çatışıyoruz. Şimdi aynı olmak da biliyorsunuz biraz sıkıntı yaratabiliyor. Ha bir de bana da diyor şey yalanları da var böyle ufak tefek. Sanki siz böyle ara ara ufak tefek yalanlar da söylüyor olabilirsiniz. Kaçamak yalanlar yani. Yani siz ona göre böyle vizyon sahibi, sürekli kendini geliştiren, işte bulunduğunuz alanda iş alanı olabilir, hobiler olabilir. Bu alanda kendinizi sürekli geliştiren bir insan olabilirsiniz. Ya beni sevdiğini biliyorum ama bazen diyor bana bunu yansıtmamak için de uğraşıyor. Böyle politik davranmaları da var. Bir taraftan o da çok agresif. O da hemen yükseliyor. O da benim gibi diyor. Ama diyor olgun böyle kişiliği, karakteri oturmuş. Hani ne istediğini bilen, net karar veren böyle kolay kolay düşüncelerinden vazgeçmeyen, savunan birisi diyor. Ama böyle işte şeyi var. Mesela yalan dedim ya az önce. Yalan dediğim şu ufak tefek. Aslında düşünceniz başka ama tavırlarınız başka. Çünkü şey gibi düşünün. Her şeyin farkındayım ben de. Dur bekliyorum bakalım ne olacak. Hani pusuya yatmak demeyeyim de olayı direkt değerlendirmiyorsunuz. Önce bir gözlemliyorsunuz. Bundan bahsediyor. Evet, bakalım devam edelim.
Peki sen o duyguların anlamında nasıl anlatıyorsun karşındaki kişiyi, çevrendeki insanlara? Wow. Allah Allah. Şuradan destek alalım. Şuna koymak istiyorum. Bir de şuradan destek alalım. Şimdi diyor ki ben ona bunu söylemedim ama ben onunla ciddi düşünüyorum diyor. Zaten şöyle göstereceğim. Size söylemediği şey kafasını karıştırdığı için. Yani bu durum benim kafamı karıştırıyor, o yüzden söylemiyorum diyor. Ama ciddiyim. Ben ona bir teklifle gitmek istiyorum. Şimdi karşınızdaki kişi diyor ki ben bu kişiyle ciddiyim abi. Ama ona söylemedim. Neden söylemedim? Bir kere bir kaybetme korkusu var onun. Ama bu kaybetme korkusu şu. Siz sanki bu ciddiyete daha çok yakın değilsiniz gibi şu an. Yani şu anda zamanı değil gibi düşünüyorsunuz sanki. Ve bu kargaşalar, işte tartışmalar falan belki de o da çok emin değil bu durumdan ve sizi tamamen kaybetmekten de korkuyor. Ha şu da var. Sizde böyle bir sır var. Neden bilmiyorum ama karşınızdaki kişi böyle düşünüyor. Bazı şeyleri benden saklıyor. Ve bu ileride acaba bizim için sorun olur mu diye düşünüyor. Yoksa onun dışında benim için çok tutku duyduğum, çok arzuladığım, çok beğendiğim birisi. Ve ben ne yaparsam yapayım diyor, onun gibi birisini bulamam bir daha. Yani size çok değer veriyor. Sizin için ciddi düşünüyor ama dediğim gibi bir taraftan da karamsarlığı var. Çünkü diyor ben de kendimi biliyorum. Bir taraftan hani bizim bu çarpışmalarımız da acaba ileride sorun olur mu? Onu da düşünüyor.
Peki son olarak buradan alalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne anlatıyorsa bize de burada 3 kartla söylesin bakalım. Ben tüm kalbimle sadece senin elini tutup tüm hayatımı seninle paylaşmaya hazırım. Peki ya sen? Evlilik teklifi demiştik. Benim kalbim sadece sana ait kadınım. Sen benim çocukluğum, sen benim gençliğim, sen benim tertemiz yanım ve masumiyetimsin. Eril enerji dediğim gibi ciddi bir teklif düşünüyor size. Kafası biraz karışık. O durumla ilgili de sanırım biraz zamana ihtiyacı var. Dişil enerji, sen ne düşünüyorsun peki bu senden bahsettiği kafasındaki düşünceleri öğrendik. Sen ne düşünüyorsun bu durumla ilgili? Senin kafanın içinde neler var diyelim. Sen bana yazma arama dediğin için iletişim adına benden bir adım bekleme. Kötü günler geçmişte kaldı. Ben seninle yeniden başlamaya şimdi şu anda tamamen hazırım. Ben senin bu gelip gitmelerinden çok yoruldum. Artık bir karar ver. Dedim ya, bir ayrılık yaşanmış olabilir. Karşısındaki insanlara da biz ayrıldık işte şöyleyiz böyleyiz tartışıyoruz vesaire diyorsunuz diyor belki ama bir taraftan da ciddi olduğunu söylüyor. Şimdi size de bu durumdan bahsetmemiş olabilir ama yansıtıyor ister istemez. Siz de diyorsunuz ki bana arama yazma dedin. O yüzden iletişimi benden bekleme. Sen yapacaksın bunu diyorsunuz. Kötü günler geçmişte kaldı. Ben seninle yeniden şimdi tamamen adım atmaya hazırım. Burada da diyor ki dişil enerji, ben okeyim ama sen geleceksin. Çünkü sen bunu yaptın. Bu durumu sen bu hale getirdin. Ve ben senin bu gelip gitmelerinden çok yoruldum. Artık bir karar ver diyor dişil. Yani şöyle söyleyeyim. Burada bir ayrılık söz konusu. Eril enerji zaten çevresindekilere anlattığı gibi size de anlatabilir bu durumu. Dişil enerji de diyor ki eğer ki eril gelirse diyecek ki yani ben bu durumlardan çok sıkıldım, artık bir karar ver. Ya tamamen bitirelim ya da adam gibi devam edelim diyor. O yüzden durum bu şekilde. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişinin sizinle ilgili çevresindekileri anlattığı düşünceler bunlardı. Umarım güzel şeyler yaşanır. Umarım ilişkiniz toparlanır. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.